Şimdi takım faulü hakkı doldu. 5.3 saniye var. Black Shield kenardan topu oyuna sokarken zorlandı. 5 saniye oldu. İnanılmaz bir hata Black Shield'tan ve Ozan Bulkaz molayı aldı.
Mola geldi. Çok iyi müdafaa yaptı.
İnanılmaz bir hata.
Muratbey Uşak Sportif.
Ergin Ataman da 5 saniye olmadı diye itiraz ediyor. Yani onu buradan kestirmemiz zor biraz.
Yani en azından kendi kendine herkes ekran başında bir sayım yapabilir top verildikten sonra belki.
Yani normal hızla oynatmak gerekiyor onun için.
Evet, normal hızla.
Şimdi evet. Evet, sayıyor hakem. Yalnız burada gördük.
Evet.
Her saniye. Bir daha verelim, bir daha verelim.
Göstere göstere. Bir daha verelim, bir daha gösterelim.
Yani kafalarda soru işareti kalmasın. Çünkü Ergin Ataman da bize dönüp işaret etti.
Dönüp
Şimdi verdiği anda başlıyor saymaya.
1, 2.
1, 2, 3, 4.
Tam böyle çok yani çok kritik yani 4, 5'i daha çıkmadan elinden çıkıyor gibi de duruyor.
Yani çok yalnız kritik bir karar bu. Ama kendisi sayıyor, kendisi çalıyor düdüğü. Ya şimdi Ergin Ataman monitörden bakılmasını istiyor ama bu tip pozisyonlar için bakılmıyor galiba.
Evet, evet. Evet. Çok kritik bir toptu.
Paul Harris topu kenardan oyuna sokacak. Paul Harris, D'Angelo Harrison aldı. 4 saniye, 3 saniye. D'Angelo Harrison potu altına Khem Birch.
Oho, oho.
Khem Birch smaçla bitirdi Khem Birch ve Muratbey Uşak Sportif kazanıyor.
Smaçı vurdu ve maçı bitirdi.
Muratbey Uşak Sportif son saniye basketiyle maçı kazanıyor. 73-71. Süre dolarken basket Khem Birch'le birlikte geldi. Şu salonda da müthiş bir sevinç var. Ozan Bulkaz hemen kızını aldı kucağına.
Ozan Bulkaz kızını aldı kucağına, evet.
İşte burada son pas. Karşıdan bakarsak sürenin dolup dolmadığını daha net anlayabiliriz aslında. Yok. İşte Uşak Sportifli oyuncuların sevinci. Evet, şuradan bir bakalım.
Basket.
Evet.